OpenR-Link multimedya sisteminizdeki hava kalitesi menüsü sayesinde sürerken temiz havanın keyfini çıkarın. Araç bölümünde hava kalitesine basın. Bu noktada size iki seçenek sunulur: hava temizleyici ve otomatik hava dahili dolaşımı. Hava temizleyici, araç içindeki kirletici gazların ve toz, kir ve polen gibi küçük parçacıkların azaltılmasına yardımcı olur. Sadece hava temizleyiciye basarak bir hava temizleme çevrimi başlatabilirsiniz. Multimedya ekranınızın yapılandırmasına bağlı olarak bu işlemi navigasyon bölümündeki veya ana sayfanızdaki hava kalitesi widget'ındaki hava temizleyici düğmesinden de başlatabilirsiniz. Hava temizleme çevrimi çalışırken hava temizleyici düğmesi vurgulanır. Optimum verimlilik için pencereleriniz kapalı olmalı ve iklimlendirme auto modda çalışmalıdır. Çevrim yaklaşık beş dakika sürer. Otomatik hava dahili dolaşımın özelliği, optimum hava kalitesini elde etmek için filtreler ve akıllı bir sensör kullanır. Dış kirleticiler algılanırsa sistem, araç içini otomatik olarak izole eder. Otomatik hava dahili dolaşımı özelliğini otomatik hava dahili dolaşımına basarak açabilir ya da kapatabilirsiniz. Son olarak bu simgeye basarak hava temizleyici ve otomatik hava dahili dolaşımı işlevleri hakkında bilgileri görebilirsiniz. Hava kalitesi menüsüne dönmek için buraya basın.